Teknolojioku'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Anker'in en yeni nesil taşınabilir hoparlörünü mercek altına alıyor olacağız. Önümüzde Anker Soundcore Boom üç i modeli yer alıyor arkadaşlar. Üründe gerçekten de güzel özellikler mevcut. Oldukça ergonomik bir şekilde, rahat bir şekilde taşınabiliyor olması benim çok hoşuma gitti. Burada görmüş olduğunuz şekilde şöyle taktığımızda zaten ürünü şu şekilde çok daha rahat bir şekilde taşıyabiliyoruz. Yani zaten bu tarz ürünlerin çoğunluğu elde taşınabilir ama Anker bu noktada bizleri gerçekten de düşünmüş ve şu şekilde taktığımızda her türlü macerayı rahat bir şekilde gerçekleştirebiliyoruz. Bu şekilde taşınabiliyor olması dediğim gibi benim çok hoşuma gitti. İşte plajlara gidersiniz, kayalardan oradan buradan atlamak durumunda kalırsınız. İşte bu noktada gerçekten de ürünü çok daha rahat, çok daha kolay bir şekilde taşıyabiliyorsunuz bu vasıtayla. Peki bunun dışında özellikleri neler? Tabii ki de kolay taşınabiliyor olması bir artı. Bu cepte, ama bunun dışında vermiş olduğu ses özellikleri de tabii ki sizlerin en çok ilgileneceği noktaların başında geliyor. Günün sonunda bu bir hoparlör arkadaşlar, taşınabilir bir hoparlör olduğu için. Bu ürün bizlere elli wattlık bir ses gücü vermiş oluyor arkadaşlar ve bu elli watt gerçekten de yeterli. Sizler bir plaja gittiğinizde ya da atıyorum bir e, sevdiklerinizle beraber bir koya gittiğinizde bu ürünü kullanmak istediğinizde verdiği ses sizleri oldukça tatmin ediyor. Bu noktada herhangi bir problem yaşamıyorsunuz. Bunun dışında zaten Bass Up iki sıfır ismini vermiş oldukları özellik sayesinde basları gerçekten de çok iyi alıyorsunuz. Basları alma noktasında herhangi bir problem yaşamıyorsunuz. Kulağınız basları çok iyi bir şekilde alıyor ve bu ürün kendi segmentine baktığınızda, fiyatına baktığınızda, fiyat performansı anlamında sizlere iyi şeyler vaat ediyor. Bunun haricinde tabii ki koylara gideceksiniz, plaja gideceksiniz dedik. Deniz, denizden etkileniyor mu? Bu da yine arkadaşlar sizin soracağınız muhtemelen sorulardan bir tanesi. Hemen sizlere cevaplandırayım. Denizde herhangi bir problem yaşamayacaksınız. Neden? Çünkü bu ürün suya karşı ve toza dayanık, toza karşı dayanıklı. Burada bir I P altmış sekiz sertifikasının yer aldığını görüyoruz. Burada toza ve suya karşı dayanıklı olduğunu zaten kanıtlamış oluyor Boom üç i. Ama şunu da söyleyeyim, e, suya karşı dayanıklı derken deniz suyuna karşı da dayanıklı mı? Evet, deniz suyuna karşı da, yani tuzlu suya karşı da dayanıklı bu ürün. Suya da düşse, deniz suyuna da düşse herhangi bir problem yaşamıyor ve müzik keyfiniz e, devam ediyor arkadaşlar. Onu da sizlerle paylaşmış olayım. Zira bu ürünler genel anlamda plajlarda, koylarda kullanacaksınız ve muhtemelen o sebepten dolayı da size bu bilgiyi vermek istedim. Bunun dışında yine koylara giderken vesaire oralardan buralardan atlamak, zıplamak durumunda kalabilirsiniz ve her ne kadar bunu bu cihazı kolay bir şekilde taşıyor olsanız da düşme ihtimali var. Ya da attığınızda bir yere yanlışlıkla sert bir şekilde bir kayaya vesaire düşme ihtimali var mı? Var. İşte burada bizim aradığımız şey ne oluyor? Dayanıklılık. Ve bu dayanıklılık da üründe fazlasıyla mevcut arkadaşlar. Siz bu ürün, ürünü istediğiniz gibi atın, bir kayanın üstüne atın, bir mermerin üstüne atın. Herhangi bir şekilde belki ufak tefek çizgiler olacaktır ama genel hatlarında bir bozulma olmuyor. Ses kalitesinde etkileyecek bir bozulma olmuyor. İşte o noktada da yine Anker iyi çalışmış diyebiliriz ve Soundcore Boom üç i modeliyle beraber bir ses bombasının ya da bir hoparlörün arkadaşlar, taşınabilir hoparlörün diyeyim daha doğrusu, ne kadar güçlü olabilirse bu üründe o kadar güçlü yapmışlar diyebiliriz. Yine pil ömrü de merak edilen noktalardan bir tanesi arkadaşlar. Boom üç i bizlere on altı saate varan bir pil deneyimi veriyor. Yani uzun saatler boyunca bu ürünü kullanabiliyorsunuz. Bir yere gittiniz, o yerde Boom üç i'yi üç beş saat kullanıp kenara bırakmıyorsunuz. Çünkü ürün zaten on altı saate varan bir pil deneyimi sizlere vermiş oluyor. Bu da sizleri zaten rahat rahat mutlu ediyor diyebilirim. Son olarak R G B aydınlatmalardan da bahsedeyim. Ürünün bu kısımlarında yine R G B aydınlatmalar yer alıyor. Bu da ambiyansı daha iyi bir seviyeye çıkartıyor diyebiliriz. Görünüş anlamında tabii ki daha iyi bir noktaya çıkartıyor diyebiliriz. Ürünü elinize aldığınızda da yine güzel bir hissiyatı var. Fena olmayan bir malzeme kalitesinde olduğunu söylemek mümkün. Ve yavaş yavaş artık gelelim arkadaşlar videomuzun sonuna. Bu tarz ürünlerin incelemesinin devamını gelmesini istiyorsanız lütfen bize destek olmak için videomuzu beğenin ve vakit ayırıp da kanalımıza abone olursanız bizleri çok memnun edersiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.